Osman kardeşimle Fahri Bey kardeşimin ailesini ve çoluk çocuğuna da bugün pazar günü 13 Aralık 2020 pazar günü bir ızgara yapıp gönderelim. Pandemi dolayısıyla sokağa çıkma yasağı var. Ben de alışverişi yapıp eve geliyorum ve pişirip taksilerle kardeşlerimin evlerine gönderiyorum. Soslarını yaptık. Özel sos kullandık. Tavuk göğsünden yapmış olduğumuz şişlerde süt, kırmızı toz biber, sıvı yağ ve salçayla marine yaptık. Kanatlarımızı da kırmızı toz biber, sıvı yağ ve salçayla marine yaptık. Ve aynı zamanda domates közleme yapacağız. Biber közleme yapacağız. Ve aynı zamanda pilav da yapıp kardeşlerimizin ailelerine tepsilerle ulaştıracağız inşallah. Yiyecek olan kardeşlerimizin ailelerine şimdiden afiyet şifa olmasını Allah'tan temenni ediyor. İnşallah beğenirler. İnşallah güzel olur. Afiyetle yerler.